Hoş geldiniz.
Akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi kırmızı.
Evet, harika bir gün diyebiliriz. Cumhuriyet bize çok yakışıyor.
Çok.
Günün anlam önemi de e, a, şey kırmızı beyaz. Siz de kırmızılar içindesiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Kırmızı, e, Cumhuriyet bize gerçekten çok yakışıyor. Çok gurur duyuyorum Türk olduğum için ve böyle bir organizasyonda bulunduğum için çok mutluyum. E, her geçen gün e, yüzüncü yılla birlikte daha da gurur verici oldu. Cumhuriyet'in bize hissettirdikleri. Biz buradayız tüm sanatımızla, tüm güzelliğimizle, tüm aydınlığımızla. Ee, inşallah çocuklarımız da Cumhuriyeti çok güzel taşıyacak. Yaşasın Cumhuriyet.
Kesinlikle yaşasın Cumhuriyet.
Kesinlikle.
Siz de hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kısa bir süredir galiba Türkiye'desiniz.
İyiyim. Ee, esasında iki ayı, iki ayı geçti gibi neredeyse.
Amerika'dan bahsedelim aslında efendim. Nasıl geçti sizin adınıza?
Amerika güzel, beni çok besledi. <laughs> Ama kilo almadım gördüğünüz gibi.
<laughs> Hala fitsiniz efendim.
<laughs>
Nasıl koruyorsunuz bu formunuzu?
Evet. E, kilo almadım ama e, mental olarak çok besledi.
Hı hı.
E, işte çok güzel e, yine çekimlerime devam ediyorum. Geldim. Pilates'i YouTube'dan yapıyorum.
Hı hı.
E, hanımları zayıflatmaya devam ediyorum. Televizyona da başladım. Sağlık programı e, sunmaya başladım. T V sekizde biliyorsunuz.
Evet.
Her şey güzel gidiyor benim açımdan. E, gayet iyi.
Harika.
Mental anlamda dediniz ama mental anlamda kendinizi nasıl yenilediniz efendim?
Mental anlamda bütün yenilikleri takip edip orada bütün Hollywood starları ne yapıyor, ne ediyor, her şeyi incik cincik edip geldim buraya. <laughs>
<laughs> Var mı yenilikler o zaman? Bir yenilikler görecek miyiz?
E, var yenilikler e, tabii ki yani e, var ki söylüyorum bunları. Yani hanımlar için özellikle, ya sizler için de var ya. Sadece hanımlar için yok. Yani şimdi Brad Pitt böyle işte ince oluyor mesela, hani zayıf oluyor, cildi çok güzel oluyor. Sizin niye olmasın? Yani Türk erkek, erkeklerinin Brad Pitt'ten ne eksiği var?
Biz, biz ne yapalım?
Öyle değil mi?
Son dönemlerde de biliyorsunuz ki efendim bu konular birazcık ee, çok tartışılmaya başladı. Erkekler biraz daha fazla böyle özen göstermeye başladı dediler farklı konularda.
E, bence göstermeliler. E, Pilates de yapmalılar. Yani pilates işte kadın sporu mu, işte bakımlı olursak kadınsı mı oluruz gibi e, düşünmemeliler. Hani metroseksüel hani düşünülüyor ya işte erkekler biraz biraz kendine bakınca.
Hı hı.
Öyle düşünülmemeli bence. Hollywood starı erkekler gibi. Yani Brad Pitt'ten neyimiz eksik? <laughs>
Brad Pitt sizin ince noktanız diyebilir miyiz efendim?
Yok hayır, yani örnek verdim.
Özellikle Brad Pitt örneği veriyorsunuz.
Çünkü çok e, Leonardo DiCaprio ve Brad Pitt çok ön planda.
Evet.
İşte George Clooney de yine aynı şekilde. Yani onlar daha çok e, sorulduğu, gösterildiği için sürekli, o yüzden onlara örnek verdim. Ama ben Orlando Bloom'la değil mi?
Siz de...
E, Robert De Niro'yla fotoğraflarım var. Bulursanız şimdi koyun şöyle kenarlara.
Biz de şimdi kendi aramızda sizi kime benzetiyoruz diye düşündük efendim.
Tamam.
Ee, Akif'ten de şöyle bir şey dedi. Angelina Jolie'ye çok benzemiyor mu demedi.
Zaman geçtikçe bir
Ya gerçekten
Evet.
evet elmacıklar, yanaklar Yanlış mı düşünüyorum?
yaş aldıkça diyorsun.
Kesinlikle efendim.
Yani şöyle mi diyorsunuz? Onların e, Angelina Jolie'si varsa bizim de Ebru
Anne bizim de Ebru Şallı'mız var.
Ebru Şallı'mız
Ha,
Şallı'mız var.
var.
evet.
Güzel, yürü ya, yürü.
<laughs> Hoş geldiniz diyelim.
<laughs> Harika. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.